Bakkalda yapılacaklar da bugün. Sesi duyuyor musunuz? Bezim nerede benim? Burası bir bakkal. Şöyle çaktırmadan göstereyim. İyi. Ne yapıyor Zafer?
İyi.
Zafer oyun oynuyor. Zeynep derste.
Derste değil ki.
İsteyen varsa ikramımız. <laughs>
Buradaki yaratıklardan birkaçı Polat Alemdar ve arkadaşlarını öldürdü. Şimdi buradaki yaratıkları sorgulayacağız ve şüphelileri aşağıya, ejderhaların yanına zengin ve fakir sorgulayacağız.
Pişti mi acaba? Oh! Eyvah eyvah, her yere fışkıracak şimdi. Ama son anda hallettim.
Fışkırıyormuş bir de her yere.
Evet, yere düşenleri toplayalım.
Bum diye açılıyormuş sonra da bum diye pop pop diye hepsi patlıyormuş.
Evet, sanırım hazır. Tüpümüzü bir kapatalım. Evet, şöyle bir şaheser çıktı ortaya. Buyurun. Dumanı üstünde. Bize sadece tuzlaması kaldı. Vallahi hepsi patlamış.
Gerçekten mi?
Ha, içinde hiç kalmamış.
İyi bari.
Güzel patlattık. Buyurun mısıra. Haydi bakalım. Hayırlı bereketli günler.